Bismillah, elhamdülillah, ve ala Resulillah. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde kıyametle ilgili sahneler var. İşte güneş, dağlar, denizler, bir yığın üzerinde bulunduğumuz dünyanın akıbetiyle ilgili bilgiler bunlar. İnsanla ilgili bilgiler. Bu ayetleri, hadisleri dinlemiş olmanın, insanda etkisi olması lazım. Bu etki bir kere günahlarla insanın arasına giriyordur muhakkak. Yani insan kıyametle ilgili şeyleri biliyorsa günahlardan uzak duruyordur. Çok istiğfar ediyor, çok tövbe ediyordur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine can yeleği gibi sarılıyordur. Ve ibret olsun diye kıyameti yansıtan ölümü mezarlıklarda ziyaretler yaparak hatırlıyordur. İbadetlerine çok dikkat ediyordur. Asla ibadet ertelemiyordur. Çünkü yarın kıyamet kopar diye bir endişesi vardır. Dünyaya karşı zahittir. Ne demek dünyaya karşı zahittir? Dünya malının onun gözünde kullanımlık değeri vardır. Tapınılırlık değeri yoktur demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.